Şşt. Aslan. Alma, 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 alma. Allah Allah. Gel. Gel, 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 gel. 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 Aslanım benim be. Aslan, aslan. Arkadaşlar kuşlarımız görevini tamamladı. Artık e, makaslayacağız kuşlarımızı. Gerçekten kuşlarımız dört dörtlük arkadaşlar, görevini yaptılar. Maşallah. Gösterim amacıyla arkadaşlar bunları kaldırdık.
Bunlar daha tüye girmemişti. Bunlar son. Tüye gireceklerden arkadaşlar. Biraz da zorladı kuşlarımızı tabii ki. Atmaca kovalıyor. Engin uçuyorlar. Şu kuş başımıza gerçekten bela oldu. Kuyruğundan yakalandı arkadaşlar bu iki üç sefer. Hayırdır. Gene bir şeyin sinyali, startı verildi arkadaşlar. Burada kuş uçurmak zor. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Böyle kuş uçurulmaz ki arkadaşlar. Yani bunu neye göre değerlendireceğiz? Bir kuşu ne zaman, yani neye göre kuşu değerlendireceksin? Yani böyle bir şartta yaz kış aynı burada yani. Sonra ha orada. Çıkın bakayım. Alıştınız be. Hepiniz alıştınız. Geç. Dama atıyorlar, ondan sonra hata yapıyorlar. Ben hata demiyorum ya. Geç dışarıya. Dışarıya bile korkuyorlar çıkmaya. Geç. Yani. Gerçekten arkadaşlar tadı tuzu kaçtı o derece. Bir, iki. Kaliteli yem. Bu ne ya?
Bunları fazla yükseltmememin sebebi arkadaşlar kamera görmüyor. Kamera görmeyince değerlendiremiyoruz. Ee, görüyor musunuz arkadaşlar atmacayı? Görüyor musunuz? Bak. Kuşumuzun birisi orada. Bak. Şşt, yapma lan! Hey! Yapma! Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel. Pırıltı versem şey... Aferin oğlum, aferin. Gel, gel, gel. Gel. Gel aslanım benim, gel. Gel. Tamam. Makas. Makas. Aslanım benim. Bu ne ya? Hava oyununda muazzam arkadaşlar. on on beş takat vuruyorlar şu anda. Sessiz, solu. Muazzam. Kuşlar gerçekten e, az evvel dedim işte ya işte burası böyle yani, bir şey dememe gerek yok. Yazın da böyle. Kışın da böyle, yazın da böyle. Arkadaşlar yani fark etmiyor. Yani neredeyse evimize girecek. Gel. Gel. Gel kuzu. Gel. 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 Gel aslanım gel. Harbiden yemin ediyorum böyle hızlı kuşlar var ya. İnsanı var ya yemin ediyorum böyle hızlı kuş arkadaşlar. Böyle göreceksin böyle var ya. Fıy fıy fıy. Al işte kuş. Kendini eğitimde gösterdiğimiz bütün o fırtına, yağmurda uçurduğumuz şeyi. Gel, gel, gel. Lan kuş kaldırmaya da korkuyoruz ya. Gel. Gel. Gel korkma gel. Gel.
Gel. Gel. Gel. Yani biz burada kuş uçurmuyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten herkes bu sıkıntıyı yaşıyor Hollanda'da. Yani gel, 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 gel. Merak insanı var ya bu hayatta. Bir tane kuşumuz meydanda yok. Buna karışmamamın sebebi, bunu birkaç sefer dedim, bir daha söylemek istiyorum. Bu kuşun kuyruğunda hasar var. Kanadında hasar var. O yüzden. Yok arkadaşlar. Gel. Neyse. Yani e, kuş e, para etmiyor da şöyle para etmiyor arkadaşlar. <laughs> Ben lafı o şekilde kullanmak istemedim. Kuş her şeyden değerli de. Yani kuşa para vermiyorlar yerde demek istedim. E, uçurup al ama o kıvama getirene kadar kaç gün, kaç hafta, kaç ay geçiyor. Kuşu hazırlamaya, kuş kızışıyor, kuş tüye giriyor, kuş şöyle oluyor, hastalanıyor vesaire. Hop, kuş yavru ekesi oluyor, ekeleşiyor. Yani bir şeyi yaptın yaptın burada. Yani bir, bir zamanla bir yarış var burada. O süreç içinde yapacağını yaptın, yapamayacağını yani sorun oluyor, sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ee, yapılacak bir şey yok. Yani ben bunları, bu kuşu teke alıp e, yatırmak istedim açıkçası. Yalan yok. Bunlar hava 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 oyunundan aldık arkadaşlar.
Bir tane kuşu. Bu beyazlar içeride döndü. Onlar da zaten arka taraftan alındı. Tüye gireceklerdi. İçeride taklaya. Bunlar zor kuşlar değil. Makasladık. Bunları da attık. Bir nevi hem alışırlar diye. Tüyden sonra hazır buradan sıfırdan kovalarız diye. Dediğim gibi bu kuş başımıza bela oldu. Şu kuş e, acıyorum yani. E, gö- göstermek de istiyorum. Bu kuş gerçekten bayağı bir hasar gördü. Gazi bu. Karışmıyorum bu. <laughs> Zaten benim kuşum oraya konacaksa bu kuş orada diye. Zaten o kuşu da tutmam. O da başka bir konu olsun arkadaşlar. Ne olursa olsun buraya gelecek. Bugünlük bu kadar diyelim. Dışarıya da baktık. Kuş yok. Şimdilik görünmüyor. Gelir o gelir. İnşallah. Bunlar son uçurduğum kuşlardı. Bu sene. Ee, artık yani e, tüy zamanı hariç kuş uçar mı? Ya arkadaş kışın ortasında mantık var. Kimse oyun kuşunu zaten <laughs> uçurmaz. Ama Türkiye'de bir şey var arkadaşlar. Ee, buradan bir fark var Türkiye'mizde. Bazı bölgelerde atmaca edemiyorum ama hava şartları biraz daha farklı. Yani e, şu anda mesela diyelim Adana, Urfa sıcak. Yani yazı belli, kışı belli. Burada arkadaşlar biraz sonra güneş doğacak Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Hani burada öyle gösteriyor. Şimdi baksan hava böyle. E şimdi ben aynı saatte uçuruyorum. Ee, kuşlar var ya gerçekten diyorum arkadaşlar bir atım var. Bir, bir geliş bu e, yükseldikleri zaman kamera açısını ben ayarlayamadığım için ben bunları yorup bir daha kaldırıyorum ve böyle görünebilir. Kuşlar böyle ney falan ama gerçekten muazzam kuşlar. Zaten olmasa zaten on defa bilmiyorum öbürü kurtuldu mu bilmiyorum ama ilaç e, konusunu ben sürekli ele aldığım için bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bak bazı hastalıklar ilaçtan belki tedavi edilir ama bazı ilaçtan ettiğin hasar birincisi normalde bağışıklık sistemini bozuyor ve bazı hastalıklarda da o e, hastalığın e, etkileri kalıyor. Yani bazı şeyleri karıştırmayalım. Ben e, fazla bu konulara girmek istemiyorum ama beni anlayanlar anlıyor. Kuşlara da gelince arkadaşlar kuş e, bir insanın e, imkanına göre değerlendireceksin. Yani şartları hepimizin eşit ama mesela yer imkanı olsun, e, para imkanı olsun, bakım imkanı olsun. E, arkadaşlar yem verdi, e, kaliteli yem, e, vitamin kuşu rahat bir şekilde tüyden çıkarır, rahatlatır hayvanı. E, kızışır. Daha e, mesela diyelim arkadaşlar gerçekten bazı şeyler var. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Güzel abiler anlatıyor bunları. Onlardan dinleyin. Abilerinizden, kuşçu abilerinizden dinleyin.
Kuşa daha iyi gelir diyorlar. Bence çalışan demir paslanmaz. Uçurdukça bence daha iyi. Bence yani bu benim şahsi görüşüm. Eğer hayvanın fazla <laughs> maşallah. Gerçekten kalite. Saydır baba.